Hepinize selamlar. Bugün sizlere Discord'da bedava bir şekilde bir görev tamamlandırıcı ki nasıl alınır onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce açıklama linkinde vermiş olduğum Discord sunucuma katılarak bu videoda kullanacağımız koda ve bu uygulamanın linkine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir açıklama yapayım. Şimdi biliyorsunuz ki normalde kullanıcı ayarlarında hediye envanterine geldiğiniz zaman burada görmüş olduğunuz gibi Call of Duty Modern Warfare 3 oyununu bir arkadaşına 15 dakika boyunca yayınla diyor. Ardından beleş bir şekilde bir görev tamamlandırıcı alabiliyorsunuz. Ama tabii ki de bunun farklı bir yöntemi var. Ve ayrıca bazı kişilerin bilgisayarında bu oyun kaldıramayabiliyor. O yüzden ben de size bugün bu kolay yöntemden ve birkaç kod ve bir uygulama indirerek bunu nasıl alacağımızı göstereceğim. Ayrıca bunun süresi sonsuz. Yani bu bitmiyor arkadaşlar. Bunun herhangi bir süresi yok. Şimdi hemen yapmaya başlıyorum. Ben bunu yan hesaptan alacağım arkadaşlar. Bir tane yan hesabım var. Onu da alacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle size bu vermiş olduğum şu link var ya, Discord Canary Setup linki. Bunu kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Buraya yapıştırıyorsunuz. Şöyle kopyalayamadım. Şöyle yapayım. Yapıştırdık. Enter diyorsunuz ve bu da otomatik indiriyor. Tamam mı? Virüs falan yok zaten. Discord app ait bu. Orijinal sitesinden zaten. Bunu indirdikten sonra ben zaten indirdim. Şurada göstereyim size. Bunu indirdikten sonra bunu kuruyorsunuz. İki defa tıklayıp kuruyorsunuz. Ben zaten indirdim. O yüzden kurmama gerek yok. O zaman ben kurduğum için hemen Discord Canary'yi açıp geliyorum. Şimdi görmüş olduğunuz gibi Discord Canary uygulamasını indirdik. Şimdi ben bir tane yan hesap açmıştım. Hemen o yan hesaba giriş yapıp geliyorum arkadaşlar. Şimdi burada zaten rozetimiz yok. Şimdi ne yapalım? Öncelikle bir tane sunucu kuralım. Rozet alacağımız hesaptan bir tane sunucu kuralım. Şöyle oluştur dedim. Ardından buradan insanları davet et diyorum. Bunu kopyalayıp buraya hemen katılıyorum ben diğer yan hesabımdan. Şimdi görmüş olduğunuz gibi sunucuya katıldık. Şimdi bizim rozet alacağımız hesaptan sese giriyoruz. Yan hesaptan da sese giriyoruz arkadaşlar. Bu sese girdikten sonra bizim bu rozet alacağımız hesapta ekran paylaşım yapıyoruz hemen. Bunu yapmak zorundayız. Hemen direkt ekranı komple paylaşacağım ben. Öyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Go live diyorsunuz. Paylaştık. Şimdi tekrardan buradan izliyorsunuz. Bakın burayı yapın. Önemli olan burası derken. Burayı yaptıktan sonra arkadaşlar, tamam mı?
Böyle yapıyoruz. Şimdi ekranları paylaştık. Sırada ne yapacağız? Şimdi tekrardan bu rozet alacağımız kullanıcı alanına giriyoruz. Hediye envanteri diyoruz. Buradaki görevi kabul etmemiz lazım. Bak burası çok önemli. Burayı yapmazsanız o kod yazdığımızda birazdan göstereceğim zaten. O kod yazdığımızda işe yaramaz yani. Bu görevi kabul ediyorsunuz. Zaten tuş kombinasyonlarını ekrana vereceğim. 3 tane tuş var. Bu üç tuşu aynı anda basıyorsunuz. Şu anda ekranda verdim. Başlıyorum aynı şekilde. CTRL Shift işini aynı anda başlıyoruz. Şimdi burada ne yapacağız? Burada arkadaşlar şu not defterinde vermiş olduğum bir tane kod var. Bunu alıyorsunuz, kopyalıyorsunuz şöyle. Buraya yapıştıracaksınız. Enter diyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra completing quest falan filan bir şeyler diyor. Burada bekleyeceğiz. Şimdi şunu da söyleyeyim. Bazen hani bunu yapıştırdığınızda arkadaşlar, bunu yapıştırdığınız zaman yani CTRL ve yaptığınız zaman size bir hata verecek. Eğer bir hata verirse allow pasting yazıyorsunuz ki bu hata çözülsün. Zaten eğer bir hata alırsanız yorumlara yazarsınız veya Discord sunucuma gelerek oradan sorununuzu bildirirseniz ben size yardımcı olurum. Şunu da söyleyeyim. Discord PTB uygulamasında olmuyor. Zaten Kanarya uygulamasında oluyor. Ben bunu denedim hatta. Şimdi burada bekleyeceğiz arkadaşlar. Başka da bir şey yapmayacağız. Completing diye bakalım bir şeyle. Oluyor mu olmuyor mu? Bakın görmüş olduğunuz gibi yüzde işliyor. Şimdi birazcık bekleyeceğiz. Bu yaklaşık bir 10-15 dakika sürüyor. 15 dakika sonra %100 olacak. Ardından ödülü al deyip olacak bize gelecek. Şimdi bekleme vakti arkadaşlar. Şöyle bakayım bir. Bakın %6 gidiyor. Şimdi ben bir bunun %100 olmasını bekleyip geliyorum ben. Görmüş olduğunuz gibi %100 oldu ve bunu artık kapatabiliriz. Buradan ödülü al diyoruz. Tamam mı? Buradan ben robot değilim'e tıklıyorsunuz. Ve görmüş olduğunuz gibi zaten bitti diyoruz. Zaten bunu kullandık arkadaşlar. Yani kodu gösterince bir işe yaramadı artık. Şimdi bakıyorum gelmiş mi ve gelmiş. Görmüş olduğunuz gibi bu hesaba da bir tane rozet aldık ve ben bu rozeti artık sonsuz bir şekilde kullanabilirim. Çünkü bunun süresi sona ermiyor. Bu kodu almak istiyorsanız ve bu Discord Canary linkini almak istiyorsanız açıklama linkine vermiş olduğum Discord sunucumuzun linkine katılarak buradan arkadaşlar geliyorsunuz. Bakın burada nasıl alınır diye bir kanal var. Burada abone rolü almak için şuradaki abone rol kanalına son videoya like atıp abone olup ve yorum attıktan sonra SS alıp buraya akıyorsunuz ve ben de zaten kısa bir süre içerisinde elimden geldiği şekilde sizlere rolü veriyorum. Böylece abone rolü alıp buradaki bütün linklere ulaşabilirsiniz. Her neyse videomun sonuna geldik. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. Bay bay.